Satış ve Pazarlama Müdürü Berk Köksal sizlerle.
Ekranları başında bizleri izlemekte olan değerli izleyenlerimiz, Mersin'de çekimlerimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Gam Kozmetik'in konuğu olduk ve yanımızda Satış ve Pazarlama Müdürü Berk Köksal var. Hemen kendilerini tanıyacağız. Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle biraz sizi tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben Berk Köksal. Yaklaşık bir senedir GAM Kozmetik markasının satış pazarlama müdürlüğünü yapmaktayım. GAM Kozmetik 30 yıllık bir fabrika geçmişi olan, 2018 yılında Türkiye'de GAM markasıyla hizmet vermeye başlayan dermokozmetik alanında bir markamızdır.
Efendim peki nedir bu dermokozmetik? Biraz bize anlatır mısınız?
İlaç değildir, kozmetik de değildir, tam arada kalan bir yapıdır. Bizim ürünlerimiz de kozmetik değil, dermokozmetik ürünlerdir.
Şimdi ürünler hepimizde bir beklentiye yol açtı. Nasıl ulaşabiliriz? Nereden temin edebiliriz bu ürünleri?
Bizim ürünlerimize www.gamkozmetik.com adresinden ve bütün pazar yerlerinde alışveriş yapabilirsiniz. Sürekli burada aktif olarak ürünlerimizi güncelliyoruz. Fiyatlarımızı minimum derecede tutmaya çalışıyoruz. Eksik ürün bırakmamaya çalışıyoruz. Müşterilerimize en iyi hizmeti ve kaliteli hizmeti vermeye gayret ediyoruz. Asıl bizim vurguladığımız noktamız, tabii ki herkes ürün satmak istiyor ama biz dermokozmetik alanında bir kere ürünümüzü kullanmanızı rica ediyoruz.
Bizler Mersin'de öne çıkan isimleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.